Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ben Mert. Bugün Unity 2 boyutlu oyun yapıyorum serimizin yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bu videomuzda düşmanın ölmesini ve yeniden doğmasını yapacağız. Şimdi yani planladığım şey bugün bu videoda yapacağımız karakterimize düşman daha doğrusu vuracağız. Düşman ölecek ve bize bir puan verecek. İşte 10 puan, 100 puan. Ve ekstradan birkaç saniye sonra düşman karakterimiz canlanacak. Böyle bir şey düşünüyorum. Ki biraz da şey olsun, ölsün ölsün dolsun. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi burada sol altta ben biraz animasyon buldum. Ölme animasyonu ve tekrar ayağa kalkma animasyonu. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ilk olarak bizim karakterimizin saldırı scriptine geliyoruz. Ve bir de düşmanınkini açacağım. <clears throat> Evet, açılsın. Ben ilk defa açtım için biraz yavaş açılıyor. Bir de düşmanınkini açalım şimdi hemen. Evet. Şimdi biz burada hasar aldı diye bir yer yapmıştık zaten. Oyuncu saldırıda da şuradan hasarını veriyorduk. Şimdi biz ne yapacağız? Düşman scriptine geliyorum. Buraya diyorum ki hasar aldığı zaman if, biz bu animasyon vermişiz. If can küçük eşittir 100. Canı 100'den küçükse biz diyelim ki, tabii önce bir animasyon verelim. Animasyon vermeyi unuttuk. Unity'ye bir gelelim. Animation kısmına. Bizim düşmanımız nerede? Burada. Seçtim. Animation kısmındaki A'ya da tıklayarak buradan yeni bir klip oluştur diyorum ve bunun adını da Die diyorum. Evet, şimdi Die adında bir klibimiz oluştu. Ben şunu sürükleyip bırakıyorum. Tek animasyon demiş. Bu pıt diye düşüyor karakter. Evet, şimdi biz Die diye bir şey oluşturduk. Bir animator kısmına gelelim. Düşman animator. Die'ya her yerden geçebilsin. Geçirebilir miyim? Teşekkür ederim. Geçirebildim. Bir de burada trigger öldü olsun. Şöyle oldu. Şöyle tık. Olduyu seçersem oldu. Tamam. Şimdi şuradan loop'unu kapatacağım ben bunun. Die loop looplamasın. Şimdi olduyu triggerlayacağız burada gelip. Evet. Diyorum ki anim nokta set trigger oldu. Şimdi olduyu biz triggerlayacağız burada. <clears throat> Canı yüzden aşağı indiği zaman karakterimiz, yani düşman karakterimiz, düşmanımız ölecek bizim. Deneyelim.
Evet. Vurduk, tek de gitti. Ama şimdi şeyini sprite'ını değiştirmeyi unutmuşum şeyini. Bunu değiştireyim. Bir de niye tekte öldürdüğümüzü hatırlamıyorum şu an. Hasar herhalde çok arttırdık. Şunları ben bir şuradan filter modunu no filter yapayım. Evet. Şimdi bizim karakterimiz ne kadar hasar veriyordu? Oyuncu saldırı diyelim. Burada biz integer'ı public yapmışız. Oyuncu 30 hasar veriyoruz ama niye öldü? Allah Allah. Allah Allah. Şimdi. Bakalım. Şimdi canı burada 100 olması gerekiyor. Şuradan tam ekrandan çıkalım. 100 oldu. Ben geliyorum. 70'e iniyor ama düşüyor. Her vurduğumuzda pıt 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 düşüyor. Niye düşüyor? Küçük eşittir 100 demişiz çünkü. Ben burada bunu 0 yapmam lazımdı. Evet, ben bunu kafam karışmış da bunu 100 yapmışım. Bunu 0 yapmamız lazım ki 0 olduğu zaman karakterimiz ölsün. Bir de şöyle bir şey yapabiliriz. Buraya gelip işte public bool yaşıyor mu? Mesela işte hasar aldığı zaman yaşıyor mu? False yapacağız. Yaşıyor mu eşittir false. İşte burada hasar alacak. Ama biz bunu integer'ını yaşıyor mu true iken alsın istiyoruz. If yaşıyor mu eşittir şöyle true yapayım. Şöyle pardon. Şunu eşit eşittir. Şimdi şunu şöyle tutuyorum. Hepsini seçip sürükleyip içine bıraktığım zaman geliyor. Bir kere tab'a basıyorum. Ayarlıyorum. Şimdi yaşıyor mu true'ysa saldıracak. Değilse saldırmayacak. Niye öyle yapıyoruz? Böyle yapmazsak öldüğü zaman yine vurabiliyoruz. Onu engellemek için. Mesela şu anda yaşıyor mu'ya tıkladım. Geldim düşmana vuruyorum. Vuramıyorum. Vurdum. Bir daha vurdum. Bir daha vurdum. Şimdi ölecek. Öldü. Vuramıyorum ama geçemiyorum da içinden. Bunu nasıl çözeceğiz? Mesela şu an üstünde durabiliyorum. Şimdi bunu şöyle çözeceğiz. Geliyorum. Bizim burada nerede? Karakterim düşmanda değil miyiz? Düşmanda Box Collider'da değildi. Biz bunu rigid body vermemişiz. Rigid body veriyorum bir tane. İki boyutlu. Yukarıda dursun biraz. Bunu biz kinematik yaptığımız zaman artık böyle bir sorun kalmayacak. Ve gelelim. Vurdum, vurdum, vurdum. Hatta bir daha vurdum. Pıt, öldü. Ama hala bir sorunla karşılaşıyoruz. Niye karşılaşıyoruz? Çünkü bunu biz trigger yapmadık. Trigger yapmamız gerekiyordu galiba. Evet.
Hatırlamıyorum ama çözeceğim elbet. Evet, şimdi içinden de geçebiliyoruz. Ve burada biliyoruz. Böylelikle oldu. Bunu yapmaya çalışıyordum. Ya ben unutuyorum ben video çekerken. Şimdi paramızı da toplayabiliyoruz önceki bölümde yaptığımız gibi. Düşmanı öldürdük. Şimdi de para. Para toplayacaktık. Para toplamasını yapalım. Şimdi öldü ve burada biz para versin diyoruz. Şöyle yapabiliriz. Nasıl yapabiliriz? Şöyle diğerine geçeyim. Biz burada saldırırız. Burada para yoktu bizim. O yüzden bakın public yapmış mıyız parayı? Parayı public yapmışız. Şimdi ne yapacağız? Buraya hemen diyorum ki işte public game object oyuncu. Şimdi ben buraya gelip diyorum ki oyuncu nokta get component oyuncu hareket nokta puan, yok paraymış. Para artı eşittir 100. Şimdi burada oyuncunun oyuncu hareket scriptine girecek. Yani şurada oyuncunun get component diyoruz. Şuradaki componentlarda mesela box collider mesela bunlar bir component olarak geçiyor. Biz buradan get component deyip buradan oyuncu hareket scriptine erişiyoruz. Yani bu script'e erişiyoruz. Ve buradaki integer paraya gelip parayı seçip artı eşittir ekle diyoruz. 100 ekliyoruz. Öldüğü zaman 100 eklesin dedik. Kaydettim. Şimdi bizim düşmanımız nerede? Burada. Düşman bir oyuncu istiyor. Biz oyuncuyu sürekli bırakıyorum buraya. Şimdi başlattığım zaman ve paraları toplayalım. Şimdi biz öldürdüğümüz zaman 100 verecek. 1, 2, 3, 4. Öldü, vermedi. Niye vermedi? Evet, şimdi onu bulalım. Evet, niye vermemiş olabilir? Bizim buradaki paramız var integer, tamam. Oyuncu hareketinde değil mi? Oyuncu hareketinde para eklemesi gerekiyordu. Ama niye olmadığını şimdi hatırladım. Çünkü biz burada aslında ekliyor. Ama biz burada para durumunu burada şey yapmıştık. Yani onu trigger parayı topladığı zaman para durumunu değiştir. Biz bunu ne yapacağız? Ctrl X yapalım. Direkt update'e koyalım. Şimdi update'e koyduğumuz zaman hemen çalışıyor aslında. Biz orada şey olmadı. Böyle başlatayım. Şöyle topladık paramızı, 10 oldu. 1, 2, 3 dedim. Vurdum. Öldü ve 110 oldu. Aslında bize para geliyordu ama biz yazdırmadığımız için olmuyordu. Böylelikle düşmanımız öldü. Şimdi geri canlanmasını yapalım. O yüzden bir animasyon diyorum. Yeniden doğma. Yeniden doğma diye bir animasyon oluşturdum. Bunları koyuyorum. Şöyle asıl bakamıyoruz da. Şunu şöyle koyayım. Bu çok. 10.
8. 10 iyidir. Şunu şuraya bırakayım. Şimdi biz bir animator'da yeniden doğmayı oluşturduk. Buna ben hemen tabii ki de init state'den değil die'den buraya geçsin. Şimdi trigger deyip yeniden diyeyim. Yeniden yani ki triggerlandığı zaman buna geçiş yapsın. Şimdi geçecek, buna geçiş yapacak. Sonra buradan bizimki idle'a geçecek direkt. Yani bu bittiği zaman, şu yeniden doğma bittiği zaman buradan idle'a geçecek. Bunun şeyini kapatayım ben. Hemen loop'unu loop'lam tekrarlanmasın. Evet, şimdi ölecek, triggerlanacak. Hatta şöyle göstereyim. Tam ekrandan çıkartacağım şunu. Geldik. Animator. Heh. Şöyle vurayım. Vurdum, vurdum, vurdum. Öldü. Yeniden tıkladığım zaman hop ayağa kalkıyor. Ölüyor ve doğuyor. Tabii ben bunu şu an vuramıyorum ama bu niye oynamadan direkt geçti? Bunu oynaması gerekiyordu. Allah Allah. Neyse dur, çözeriz onu. Şimdi kodlama kısmına girelim. Şimdi kodlama kısmında ne yapacağız? Bizim düşman scriptinde mi yapsak? Nerede yapsak? Şimdi biz düşman scriptinde yapalım. Enumerator yapacağız. Bir dakika, pardon. IEnumerator. Adı ne olsun? İşte yeniden doğma. Yield return new wait for second. Diyoruz ki burada bekle, belli bir süre bekle. Kaç saniye beklesin? 2 saniye beklesin. Ve sonra anim nokta set trigger yeniden desin. Bir de ne yapsın? Yaşıyor mu? Eşittir true. Şimdi denediğimiz zaman 2 saniye öldükten sonra bunu çalıştırmamız lazım. O yüzden buraya geliyorum. Diyorum ki start coroutine diyorum. Yani çalıştır coroutine olarak. Yeniden doğma. Öldüğü zaman şimdi ne olacak burada bir anlatayım. Bizim karakterimiz yaşıyorken hasar alacak alacak. Sıfıra düştüğü zaman ölecek. Sonra burada 2 saniye bekleyip yeniden doğacak.
Şimdi şöyle para toplayalım, koşalım. Vurdum, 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 öldü. 105 puanım oldu. Ve doğdu görmüş olduğunuz gibi. Vuruyorum, öldü. Ama biz bunun canını 100 yapmayı unuttuk. Şöyle. Şurada ayarlayalım. Can eşittir max can. Canı max cana eşit olsun. Başlattım. Şöyle topladım paralarımızı, geldik. Öldürüyoruz. Vurdum, vurdum, vurdum. Bir daha vurdum ve öldü. Şu anda ölü ve ayağa kalktı. Animasyon da var. Tekrar öldürelim. Öldü. Animasyonla birlikte ayağa kalkıyor. Yine öldürebiliyoruz. Böylelikle ölüp ölüp doğan bir karakterimiz oldu. Tabii normalde bunu yapmanıza gerek yoktu. Ben sadece göstermek için yaptım. Ya karakterin, düşmanın saldırmasını ve hareket etmesini de yapacağız. Şimdilik bu videoda bu kadar olsun. Başka bir yaptığım şeyleri bir tekrar anlatayım her videoda yaptığım gibi. Şimdi biz ne yaptık? Oyuncu hareketinde bir şey yapmış mıydık? Yapmadık. Evet, burada da bir şey yapmamıştık. Güzel. Şimdi düşman scriptinde yaptık her şeyi. Şimdi biz ilk olarak geldik, dedik ki bir bool oluşturduk. Dedik ki yaşıyor mu? Karakter, yani düşmanın yaşayıp yaşamadığını kontrol ettik. Dedim ki burada if eğer yaşıyorsa, true'sa hasar alabilsin ve ölebilsin. Sonra biz dedik ki eğer ki hasar aldı aldı canı sıfırın altına indi ya da sıfır oldu. Bizimki öldü trigger'ını çalıştırıyor. Karakterin ölme animasyonu giriyor. Sonra yaşıyor mu false yapıyor. Yani ölüyor karakter. Oyuncunun oyuncu hareket scriptindeki paraya 100 ekliyor. Ve sonra yeniden doğma coroutine'i başlatıyor. Burada IAnimator'da yeniden doğma yaptık. Burada karakter, yani düşman öldükten 2 saniye burada bekliyor. Sonra canını max canı eşitliyor. Diyor ki sonra trigger, yani yeniden doğma trigger'ını can yapıyor ve yaşıyor mu true yapıyor. Yaptığımız şeyler bunlardı. İşte hasar alıyor, ölüyor ve yeniden doğuyor. Bunu yaptık. Evet. Şöyle hatta bir de tekrar göstereyim. Ölüyor. Sonra öldükten sonra animasyonla birlikte tekrar ayağa kalkıyor. Evet. Bu videoda bu kadardı. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.